Sözcü gazetesinin manşetinde Cumhur İttifakı'na destek vereceklerini açıklamışlardı. Erdoğan'ın yerli ve milli ilan ettiği Hüdapar'ın sicili. Soruyoruz, programı böyle olan partinin neresi yerli, neresi milli diyor Sözcü gazetesi. Kürtçe, Türkçe ile birlikte resmi dil olmalı. Andımız ne mutlu Türk'üm diyene sözleri her yerden kaldırılmalı. Bir Türk dünyaya bedel söylemi bitmeli. Zorunlu karma eğitimden vazgeçilmeli. Şeyh Said için devlet özür dilemeli. Eğer bunları istemişler de yani şimdi bir laf söyleyecektim de haydi oradan falan diyecektim. Bunun kabasını söyleyecektim. Ondan sonra demeyeyim bakalım. Ya sizin gücünüz yeter mi ya bunları yapmaya? Bu sizin gücünüz yeter mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini ve aynı zamanda o ilk üç dört maddeyi oynamaya sizin gücünüz yeter mi? Yani burada Sözcü gazetesi manşetine bunu almış ama gerçekten HÜDA-PAR şimdi kalkıp da Cumhur İttifakı'yla oturduğu zaman talepleri doğrultusunda bunlar şu anda var mı yok mu? Ama baktığımız zaman andımızla ilgili bir takım müdahaleler oldu. Okullarda biliyorsunuz Türk'üm, doğruyum, çalışkanımı kaldırdılar. Bunu yaptırmıyorlar. Yani bir adım var ama bunu neye göre kimler yaptırmadı, niye yaptırmadılar? Atatürk'ü sevmeyenler, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline dinamit koymak isteyenler, alçaklar, namussuzlar, şerefsizler oldukça fazla. Bu şekilde milli dilimiz Türkçeyken yok yanında Kürtçe olsun, yok İngilizce olsun, yok Fransızca olsun, Türk milli dili karman çorman olsun isteyenler de karaktersiz ve şerefsizdir. Aynı zamanda andımız ne mutlu Türk'üm diyene deme konusunda kalkıp da bizi kendi içimizde bağrımıza hançer saplamaya çalışanlar da karaktersizdir, şerefsizdir.